Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz anne?
Bugün üst üste tişört giyme yarışı oynuyoruz. on tane Çağrı'nın önünde, on tane Azra'nın önünde tişört koyduk. Karışık bir şekilde koyduk. Dürülü koymadık. Neden? Çünkü biraz işimiz zorlaşsın diye. İlk başta giyen kazanır.
Evet.
Oyunumuzun tek kuralı var. Evet çocuklar, hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman üç dediğimle beraber oyunumuz başlıyor. bir, iki, üç. Başlasın. İlk başta Çağrı kafayı soktu. Arkasından Azra da kafayı soktu. Evet. Bakalım kaç kilo olacaklar. <laughs>
Bir de yüz ton.
Evet. Evet, çok iyi gidiyorsunuz.
Bu biraz şeymiş.
Evet, çok iyi. Azra, Çağrı şu an öne, öne geçtin. Azra arkada kaldı.
Tabii okula gidiyorum ben.
Hadi Azra. Azra'cığım hadi. Hızlı hızlı.
B C K Beşiktaş.
Hadi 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 çabuk.
Lan yetişiyor.
Azra, Azra kafayı karıştırdı. <laughs>
Arkadaşlar dedik. Arkadaşlar.
Azra, o tişörtü bırak artık, başka giy. Azra biraz hızlı olman lazım. Abin herhalde dördüncü giydi.
Bilmiyorum valla.
<laughs> Abin saymayı bıraktı.
Ben niye sayayım?
Zaten on tane var değil mi Çağrı?
Oğlum ağırlaştı bu ne?
<laughs> Ya Azra çok yavaşsın. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar üstten tişört giydim ama daha fazla yapmam lazım.
Hızlı hızlı.
Kardeşim saymayacaksın.
Hadi biraz acele acele.
<laughs> Girmiyor arkadaş.
<laughs> Girmiyor artık, göbek şişti.
Arkadaşlar göbekli Çağrı diyecekler bana.
<laughs> Göbek tokuşturacağız birazdan.
Çok sıcak.
Büyük.
<laughs>
Harbiden. Atlet mi lan bu?
Hayır. Tişört. Beyaz tişört.
Bunu da takalım, bunu boş ver.
Çağrı biraz Azra hırslandı gibi duruyor. Bir baksana.
Bakayım.
Bak. Oturuşu bile değişti bak. Bak kafayı bak, kafa sallanıyor. Saçlara bak, saçlara. Tişörtün içinde kalmış.
Kardeşim gülmek yerine giy.
Hadi Azra. İlk başta kolları giy kızım. Aa, biraz acele acele hadi hadi hadi.
Arkadaşlar iki, üç, dört, Beş tane kaldı.
Eyvah. Azra elini hızlı tut. Hadi Azra.
Allah boğazım kaldı.
Ka- kafanı bul artık, sok hadi Azra. <laughs>
Lan ben de bulamıyorum.
Ya koluyla koluyla kafasını aynı yere sokmaya çalışıyor.
Yardım et. Help me. Help me.
Yardım diyor.
Oldu.
Arkadaşlar ölüyorum.
Help me.
Çok sıkı.
Help me. Help me. Help me. Help me. Help me.
Arkadaşlar tüpüme. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ça-
Arkadaşlar ama ben böyle sıkıntılı
Anne.
Çağrı şu an sen iki kilo falan aldın herhalde.
kaldım. Ağırlaştım. Göbek çıktı.
Hadi Azra, abin bitiriyor. Biraz daha acele.
Oğlum.
Çağrı kazanı indir.
Ne?
İndir indir indir, öyle saymam. Acele acele. Azra. İlk başta kolları sokman lazım. Yoksa abin kazanıyor bu oyunu. Ben sana diyeyim de ilk başta. Hızlı hızlı.
Çok sıcak, ben bunları.
Nasıl çıkaracağım?
Arkadaşlar şunu yapsanız.
Yapamam, ben yardım edemem asla.
Ne? O zaman ben böyle takılı kaldım. Anne bu kadar sayılır mı?
Sayılmaz.
Help me.
Düzelt.
Help me.
Bu da yardım diye bağırıp duruyor.
<laughs>
Help me.
Yardım mardım yok. Ne yaparsan yap gari orada.
Ay giydim. Anne oldu mu?
Hadi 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 hadi. Tabii ki oldu. Evet. Süper gidiyorsun.
Help me. Help me.
Anne şu an otuz kilo ağırlaştım lan. Anne vallahi terledim.
Ter bastı çocuğu.
Oğlum.
Biri de zıplıyor.
Maymuna çevirdim.
Azra herhalde zıplayınca tişörtün kendi kendine giyildiğini falan mı düşünüyor?
Ters giydim lan.
Ters olmaz. Ters kabul etmem.
Nasıl?
Düz.
Lan biz o zaman iki tane
Ay, ay, çok terledim valla.
Azra'nın kolları tutmuyor artık, uyuştu.
ters giymiş.
Terledim.
Ters giymiş.
Terledim valla. Çok terledim.
Ters mi giydi?
Hayır.
Kardeşim ayağa kalkmak yasak.
Ayağa kalkmak yasak. Oyunumuzun kuralını unutma.
Çok terledim. Help me.
<laughs>
Help me.
Oğlum sen hep biri dedi.
Help me.
E,
Help me. Help me, yardım edin.
arkadaşlar şu an ayı kadar kilom vardı.
Azra arada unutuyorsun da dikiliyorum bakıyorum ben.
Üç tane kıyafet kaldı.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Demin beş taneydi ya. Daha iki tane mi giyebildi?
Evet.
Eyvah.
Benim bir.
Benim bir.
Hadi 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 acele. Azra senin arkanda da var yalnız.
Abi, abi.
Nasıl senin bir tane kalıyor? Abin senin tişörtleri falan da mı giydi yoksa?
Harbiden lan.
Çağrı deminden beri sen tişört takıyorsun. <laughs> Kardeşin nasıl iki tane iki tane kaldı sizin ikinizin de?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Haksızlık mı var?
Şu an ben e, göremedim. Bilmiyorum şu an ne olduğunu.
Lan hile mi yaptın? Hile mi yaptın?
Ben hile yapmam.
Azra?
Arkadaşlar biliyorsun.
Azra yoksa sen bir iki tane kazandın sakladın geldin mi? Ne yaptın?
Hayır anne, ben ne zaman bir yerlere gittim.
Doğru gitmedi de Çağrı bu odadan çıkmadı.
Ay çok sıcak.
Aha, ha, ha Çağrı hırslandı. Ter bastı çocuğu, hem de hırslı hırslı yapmaya çalışıyor. Hadi oğlum yapabilirsin. Azra son kazağını giyiyor yalnız, ben sana diyeyim de. Hadi hadi hadi. Hadi artık.
Ama anne ilk önce o kuralı çiğneyip yukarı çıkmıştı.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunları nasıl çıkaracağım? Bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı.
Yedi. Ben on üç tane mi giydim lan? on üç tane giydim. Anne haksızlık, ben daha çok giymişim. Ben daha çok giymişim. Ben daha çok giymişim lan.
Ay vallahi konuşacak dermanımı
Nefes alamıyorum.
Ay, arkadaşlar bu ne ya, bu ne?
bırakmadınız.
Ben on üç tane giymişim.
Ay. Ay.
Çağrı'nın şu an tipi kaydı.
Lan bu yedi tane.
Azra'nın saçları bak terden yapış yapış oldu.
yedi tane giydi diye hava atıyor, on üç tane giydi.
O zaman kalk bakalım bir sayalım. Haksızlık var mı bu işte? Bir dikil.
Anne.
Gel bakalım.
Anne. Allah'ım. Bayılacağım şimdi.
Kalk bakalım.
Anne atleti saymayacağız değil mi?
Hayır, kendi kazanını saymayacağız şimdi.
Bak bir, iki,
Bak şimdi dur bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ona, sekiz, dokuz.
iki.
İşte dedim.
Gel bakalım sen. <laughs>
Ee,
Aşağıya indirmemişsin bile. Dur bakalım be. Kardeşin kazak çıkacak mı acaba?
arkadaşlar.
Kardeşin tişörtü var mı acaba burada? Dur bakayım şimdi sayacağız. Bak bekle. Bekle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kardeşinin. <laughs>
Ne? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. On bir. <laughs>
<laughs> Azra senin, senin tişörtü de giymiş.
Bu arada ben, ben kazandım. Ben senden daha çok giydim.
Ama benim kıyafetlerim yarısı.
Ama arkadaşlar bir de o hile yapıp ayağa kalkmıştı.
Evet, Çağrı on bir tane giymiş.
Arkadaşlar.
Sen eksik giydiğin için Azra olmaz.
Gördün mü?
Arkadaşlar sö söyleyeyim. De, Çağrı az giydi falan filan yazın ya.
Ne? on bir tane giydim.
Evet biriniz Azra'cığım sen dokuz tane giymişsin.
Ben kaç giydim anne?
Çağrı on bir tane giymiş. Şu an şişmanlıktan bayıldı.
Göbek atalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ben size söylemedim ama bu oyunun cezası neydi biliyor musunuz? Yanan, yani şu şahıs gıdıklanma cezasıydı. Yatır şimdi.
Arkadaşlar.
Yatır şimdi gıdık.
Arkadaşlar gıdıklanmıyor ki. Üstüne dokuz tane kıyafet giydi.
Doğru valla.
Ben gıdıklan.
Hissetmiyor çocuk, hissetmiyor. dokuz tane tişört var.
Başka bir şey olsun. Siz...
O zaman açacaksın. Bir iki tişörtün içine sok.
Evet. Hayır. Açacağım. Aç. Aç.
Arkadaşlar açmıyor, bunlar şeydi.
Anam. Ya. Baba.
Çağrı. Rahat edebiliyor musun şu an?
Eliyorum.
Azra. Hadi.
Kolum.
Ay.
Oha lan kolum çok sert.
Şu an hani sen kaslı olmak istiyordun ya. Tam da o kıvamdasın Çağrı.
Göbek, göbek kadın bu.
Kaslı yerine göbekli oldum.
Hadi bir, hadi bir göbekleri tokuşturalım.
Doing.
<laughs>
Doing. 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 Benim daha çok. Doing. Doing.
Azra şimdi sırt üstü gidecek.
Doing. Doing. Arkadaşlar. Yenge yapmıştım.
Ne oldu kız? Ne oldu? Ça- Hayır, göbek. Göbek, göbek. <laughs> Hazır. Hazır. Bir, iki, üç. Hadi son kez göbek tokuşturma. Ortada buluşalım. Bir, iki, üç. Tokuştur. <laughs> Şu... Ne oldu? <laughs>
Bu çocuğa bir şey olmuyor.
O zaman videomuzun sonuna geldik.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır. Abone olmayı. Hayır.
Aa!
<laughs>